Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Bir paket kuskus, iki adet yeşil biber, üç adet domates, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve bir adet de robot. <laughs> Robotsuz olmaz çünkü. Onu da ben ilave ettim efendim. Ee, çünkü biz ne yapıyoruz? Bütün yemeklerimizi benim muhteşem diye adlettiğim, tabii ki, tabii ki.
Aslında ana, ana maddesi robotumuzdu biliyorsun Ayşegül Hanım. Hem çok kullanışlı, hem çok pratik, hem çok hızlı pişirme sağlıyor ve çok güzel pişirme sağladığı için robotumuzdan vazgeçemiyoruz.
Yemekler kesinlikle öyle. İşimizi de kolaylaştırıyor tabii ki.
Evet.
O yüzden bizim e, her zaman dediğimiz gibi, bir de hep deriz ya hani sevgimizi katalım diye, bunu da unutmayalım. Sevgimizin yanında biz komple mutfak ekibi olarak kesinlikle öyle katıyor.
Biz, bizim yerimize zaten robotumuz sevgisini katıyor o yemeğine.
E, maharetini, becerisini katıyor tabii ki.
Evet.
Bir de robotumuz var. Muhteşem olacak inşallah. Yine robotumuzda pişireceğiz sebzeli kuskus kavurmasını.
Evet, şimdi tekrardan şöyle ne yapalım Ayşegül Hanım? Şöyle zeytinyağımızı.
Evet, bir çay bardağı kadar demiştik.
Evet, biliyorsun makarna türleri yağı çok seviyor ve bulgur türü de yağı çok sevdiği için kuskus da aynı o şekil yağı çok fazla sevdiği için onu biraz yağını fazla tutmamız lazım.
Hı hı.
Şöyle size ben kuskusu takdim edeyim.
Evet, yani kuskus da zaten makarna, arpa, öyle değil mi?
Evet.
E, arpagillerden, makarnagillerden harika bir, ne diyeyim artık böyle yemek.
Arpa şehriye, makarna, kuskus, ondan sonra bulgur, ondan sonra irmik, bunlar hem yağı çok seviyor hem suyu çok fazla seviyor ve çok fazla e, suyu kaldırıyor.
Sebze. Güzel bir malzeme.
Kuskus da aynı bulgurda yaptığımız gibi bire iki. Yani şöyle bir kase kuskus yapıyorsak bunun dolusu iki kase su vermemiz lazım. O da suyu tabii o da bulgur gibi çok fazla suyu e, alıyor.
Bulgur gibi. Hı hı. Seviyor.
Evet.
Hatta bak içinden ne çıktı? Şöyle bir tane tel şehriye çıktı.
Evet, şehriye çıktı.
<laughs> Araya karışmış, araya girmiş efendim. Ee, harika.
Evet, şimdi siz onu yavaş yavaş kavururken ben de ne yapayım?
Tamam. Biraz, tamam, biraz yağımız kızsın.
Şöyle sebzesini hazırlayacağım. Tamam, ben de şöyle sebzemizi hazırlayacağız. Şöyle önce kırmızı kapya biberimizi alalım tekrardan. Şöyle bir çekirdeklerinden arındıracağız. Çekirdeği biliyoruz Ayşegül Hanım biraz acı oluyor.
Evet.
Onun için biz de ne yapalım?
Bir de e, şöyle bir şey var. Biberin çekirdeği biraz maalesef mideyi yoruyor.
Evet.
Onun sindirimi ve hazmı zor olduğu için e, yani çekirdeklerini çıkarmaya özen gösterelim tabii ki.
Evet, şöyle biberimizi güzelce bir şekilde şöyle yavaş yavaş doğrayalım. Çok fazla büyük olmayacak.
Bir de usta biliyor musun? Bu hafta ben hep evdeydim. Annem almış çok güzel. Bu kapya biberin e, yeşili. Aynı o şekilde. O da etli oluyor.
Evet, bir telefonumuz varmış.
Harika ya.
İsterse bir alo diyelim.
Öyle mi?
Evet, onu da sarın.
Hadi alo diyelim. Tamam. Alo.
Alo.
Merhabalar Leyla Hanım. E, Leyla Hanımcığım var mı bizden bir isteğiniz, bir sorunuz bizlere varsa?
Razı olsun. İnan ki bir şey soracağım size ben.
Tabii buyurun. Buyurun.
Arkanızdaki o tencerelerin ben hastasıyım, bulamadım.
Evet, bulamazsınız. <laughs> Neden bulamazsınız?
Nasıl bulacağım ben bunu?
<laughs> Evet, şimdi e, sizin gibi birçok izleyenimiz soruyor bunu bizlere.
<laughs>
Maalesef şu an bizim mutfağımızda kullandığımız tencerelerimiz Türkiye'de satışı yapılmıyor.
Evet.
Aslında Türk
Evet.
Avrupa'da e, evet, Türk malı, bizim sponsorumuzun ürettiği güzel bir ürün.
Türk malı, Türk malı burada üretiliyor.
E, ilerleyen zamanlarda bunun satışına başlanacak. Biz zaten ne yapacağız? Duyurusunu yapacağız. Çünkü çok istek ve soru var bununla ilgili.
Ha, ha, evet.
E, takip ederseniz programımızı eğer, inşallah bunun zaten duyurusunu yapınca siz de haberdar olacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Evet.
İnan o tencerelerden üst üste üst üste pembe, sarı, beyaz hepsini yani.
<laughs>
Harika.
Hepsinden istiyorum.
Tamam işte.
Onlar Ayşe, e, Leyla ablam, onlar Ayşegül Hanım'ın ruh halini anlatıyor.
İnşallah çıkar sponsor.
Ya.
Allah.
Rengarenk. Gökkuşağı gibiyim ben. <laughs>
<laughs> Onun ruhu da güzel, yüzü de güzel, kendi de güzel.
Evet. Allah razı olsun.
Hepiniz güzelsiniz.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, zaten sizin de o sesiniz, enerjiniz, güzelliğiniz bizlere inanın geçti.
Sizden de.
Şu çok önemli. Ben hep diyorum ya, ekranlarından bizleri izliyorsunuz, o enerjiyi biz hissediyoruz. Gerçekten hissediliyor.
Evet.
Bakın Leyla Hanım şu an bizlerle konuşuyor.
Evet.
Ekranları başında bizi izleyenler de bunu hissediyorlar zaten. Bu enerji, bu sinerji çok önemli.
Evet.
İnşallah böyle her daim devam etsin diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum ve İstanbul'a gelirseniz muhakkak bekliyorum efendim.
İnşallah.
Bu tencerelerde gelin, hep beraber yemek yapalım.
İnşallah, inşallah.
Olur mu?
İnşallah, inşallah.
Tamam. Oldu.
İstanbul'a gelirsem muhakkak sizi görmeye geleceğim.
Tamam.
Evet, çok
Çok teşekkür ediyorum.
Ustamızı da,
Allah razı olsun, sağ olasın.
Evet, inşallah.
Allah cümlemizden razı olsun.
Evet, neşe kattınız.
Oldu, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın çok çok.
Allah'a emanet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ olun. Evet.
Aslında e, Ayşegül Hanım, yani ne yapacağız? Olmazsa yemeği hazırlayıp buradan Aksaray'a götürebilirsiniz. Zaten burada yemeği hazırlayıp <laughs> Aksaray'a götürene kadar o soğumaz herhalde. Değil mi?
Tabii altı saat.
altı saat. Burada bilmiyorum Aksaray'a kaç saat sürüyor?
E, bu arada ben kuskusu e, robota atmak için şöyle bir kadrajdan çıkayım.
Evet.
Kusura bakmayın çünkü neden? Yağımız iyice kızdı.
Evet.
Yanmasın değil mi usta? Tabii.
Yanmasın.
Çünkü hem konuşuyoruz hem de ne yapıyoruz? Tabii ki yemeklerimizi yapmak zorundayız. Ama dediğin gibi usta, e, tencerelerimizde o yemeği yapıp altı saat boyunca götürebiliriz. Doğru söylüyorsun Aksaray'a.
Evet.
Leyla Hanım da hı hı, sıcak sıcak yer inşallah.
Sıcak bir şekilde gider yani.
İmkansız bir şey değil bu. İnşallah ilerleyen zamanlarda biz duyurusunu yapacağız. İsteyen de tencerelerimizden temin edecek. Evet, bu arada ne yaptık? Yağımız güzel bir şekilde kızdı robotumuzda. Robotumuz Türkiye'de var efendim bu arada, bunu da söyleyeyim. <laughs> Merak edenler varsa ulaşıp alabilirsiniz. Ee, yağımız güzel bir şekilde kızdı. Kuskuslarımızı attık ve kavurmaya başladık efendim. Ee, karıştıracağım zaman zaman.
Evet.
Şimdi ustamız da ne yapıyor? Biberlerini doğruyor.
Evet, ben de şöyle biberleri önce güzelce bir şekilde bir tane kırmızı kapya biber, etli biber diye tabir ettiğimiz biberimizi doğradık. Ondan sonra iki tane yeşil biberimizi, bir tanesi sivri biber böyle acılı, bir tanesi de charleston biber, tatlı biberimizi doğradık.
Evet, ağzından aldınız.
<laughs>
Şöyle bir hissettim. Şöyle bir gözüme doğru bir acı <laughs> bir acılık geldi efendim. O kokuyu kesinlikle geldi buraya kadar.
Geldi mi oraya kadar? Evet, şöyle biberlerimizi güzelce bir şekilde doğradıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle bir tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu hazır kenarda dursun. Biraz sonra kuskuslarımız güzelce bir şekilde kızardıktan sonra içine ilave yapacağız. Ve ben şöyle iki tane domatesimi de alıyorum. Onu da şöyle bir temizleyelim. Ondan sonra ufak ufak güzelce bir şekilde doğrayacağız. Evet, şöyle.
Evet, kuskuslarımız da kavruluyor.
Hemen. Evet, isterseniz Ayşegül Hanım ne yapabilirsiniz? Onun baharatını, tuzunu ayarlayabilirsiniz yavaş yavaş.
Tamam.
Şöyle domateslerimizi çok fazla büyük olmayacak. Şöyle ufak ufak doğramamız lazım sevgili izleyicilerimiz.
Evet, şöyle biraz tuzumuzdan o zaman.
Kuskusun içinde. Evet.
Tabii biraz, yani biraz dediysem ben böyle neredeyse abartıyordum.
Vur dediysek öldür demedik değil mi?
Neredeyse öldürecektim yani.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet, çok az da pul biber. Şöyle biraz karabiber.
Şöyle Ayşegül Hanım'ın çok sevdiği, vazgeçemediği karabiberimiz diyorsun.
Ben soyadımı değiştiriyorum, biber diye değiştireceğim. <laughs> Bütün bibergiller, biber familyası <laughs> ustamızın de, tabiriyle benim rüyalarıma giren biberler çok hoş oluyor. Biraz da kekik ilave edeyim isterseniz.
Olur, yakışır Ayşegül Hanım.
Evet, şöyle çok az da kekik.
Hem bulgura hem kuskusa hem de arpa şehriye çok yakışıyor. Onun için kullanabilirsin.
Kesinlikle öyle.
Hatta ben size bir diş sarımsak da verebilirim. O da ona bir lezzet katıyor.
Oo, harika olur kesinlikle. O zaman sarımsağı da alayım ben. Şöyle bir diş de sarımsak ilave edelim.
Tamam.
Yemeğimiz daha da güzel olsun.
Evet, biz de şöyle sebzelerimizi güzelce bir şekilde doğradık şu anda.
Evet.
Biberlerimiz hazır, domatesimiz hazır.
Şimdi usta şöyle bir şey söyleyelim mi sen de istersen? Şimdi biz burada malzeme listemizi veriyoruz. Zaten verdiğimiz malzeme listesinde bir eksiklik yok.
Evet.
Aynen sizlere aktardığımız şekliyle efendim yapabilirsiniz. Ama bizler bazen yemeğimizi burada yaparken hani diyoruz ya, aşçılık o kadar geniş bir şey, o kadar geniş bir derya ki insan gördüğü malzemeleri böyle yakışıyorsa eğer daha da bir katmak istiyor. Mesela sarımsak olabilir, yazmamışızdır ama aklımıza geldikçe ne yapıyoruz? İlave ediyoruz.
Evet.
Bunu da siz bu şekilde yapabilirsiniz. Listemizde yok veya yazılmamış.
Aslında ben bazen onu nasıl düşünüyorum?
Tabii.
Olur ya bazı, evet bazı izleyicilerimiz belki sarımsağı sevmeyebilir, kullanmak istemiyor ama şimdi biz onu sonra da ilave ettiğimiz şeyleri onlar da aynısını yapabilebilir.
Son an, öyle değil mi? Hı hı. Tabii tabii tabii. Tabii yani hani bunlar niye malzemede listede yok diye düşünmeyin. Sonrasından tamamen işte böyle görürüz bunu da koysak güzel olur diye.
Evet.
Çünkü e, aşçı yani biliyor sonuçta. E, o yüzden ne oluyor? Bu şekilde ilave ediyoruz. Siz de yaptığımız şekilde yapabilirsiniz.
Evet. Şöyle Ayşegül Hanım yavaş yavaş ne yaptınız? Kuskusları güzelce bir kavurdunuz. Baharatları ilave yaptınız.
Evet.
Sarımsağı, şöyle senin vazgeçemediğin, şöyle rüyanda sayıkladığın biberlerimizi içine ilave edelim.
Evet.
Ondan sonra beraber, evet, beraber kavrulmaya devam etsin.
Bibergiller, biber familyası.
Şöyle rengarenk oldu değil mi Ayşegül Hanım? Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bakın muhteşem bir koku da var şu an. Hem baharatların kokusu, biberin ve sarımsağın kokusu kuskusla birleşince harika, enfes bir, enfes bir koku oldu gerçekten.
Hmm.
Evet, şöyle bir karıştırıyoruz. <clears throat>
Evet, şöyle yavaş yavaş siz karıştırın. Biz de ne yaptık? Ocağa şöyle kettle'da suyumuzu ısıtmıştık. Ben şimdi biraz sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Ben şöyle bir tekrar daha bir bakayım suyumuz kaynadı mı? Evet, şöyle yavaş yavaş bir iki dakika sonra suyumuz hazır olacak.
Tamam. Şöyle iyice kavuralım. Tabii çok da yakmayalım, öyle değil mi usta? Çok yakarsak eğer yine biliyorsunuz yemeği aşırı şekilde yakmak, çok fazla fazla pişirmek hiçbir zaman iyi bir sonuç elde etmezsiniz. O yüzden kıvamında olacak.
Ve bunda ne yapacağız? Bol bol sürekli karıştıralım ki her tarafı eşit bir şekilde kavrulsun diye.
Evet. Bunu aslında farklı farklı türde de yapabilirsin. İsteyen haşlayabilir, sonradan üzerine yağ kola-, e, koyabilir.
Hı hı.
İsteyen evet makarna gibi, isteyen kavurabilir, bu şekilde de yapabilir.
Makarna gibi.
İsteyen böyle hafiften beyaz bırakabilir. İsteyen çok fazla biraz da kızartabilir. Böyle daha kızarmış bir şekilde eğer seviyorsa öyle de yapabilir.
Hı hı.
Ama isteyen bizim gibi de yapabilir. Böyle farklı bir şekilde içine güzel biberlerimizi de ilave edebiliriz sevgili izleyicilerimiz. Biberlerimizle beraber güzelce bir şekilde kavuracağız. Şöyle domateslerimiz de hazırlanmış. Ben domatese şu anda içine ilave yapmayacağım. Suyumuzu vermeye yakın içine ilave edeceğiz ki daha güzel bir görüntü çıksın ortaya.
Evet. Bu arada usta ben yıllar önce, e, çok sevdiğim bir ablamdan şunu görmüştüm. Dediniz ya hani haşlayıp da yapabiliriz diye. İşte makarnada olsun veya bu tür şeylerde olsun bazen suyunu çok aşırı koymayıp da kendi suyunda haşlanıp süzmemek.
Evet.
Çok da güzel oluyor.
O da çok da güzel oluyor.
Yani onu, e, hakikaten keşke bir gün yapsak. Ben hala yediğim o makarnanın lezzetini unutamam. Çünkü hani ne kadar olsa suyla birleşince haşlanıyor, işte süzüyorsunuz. Biraz da olsa o tadı kaçabiliyor.
Evet.
Ama suyuyla kaldığı zaman var ya, muhteşem, muhteşem, tadına doyamıyorsunuz.
Aslında e, şöyle bir...
O yüzden bu şekilde yapmak daha hoş diye ben, e, öyle tercih ederim yani.
Evet. Aslında normalde bir de ben şöyle bir şey sevgili izleyicilerimize anlatmak istiyorum. Şimdi makarna normalde biz haşlıyoruz Ayşegül Hanım.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Suyunu döküyoruz ve makarnaya sonradan yağ ısıtıyoruz. Ama biz ne yapabiliriz?
Evet.
Makarnaya daha güzel bir boyut, güzel bir tat kazandırmak istiyorsak ne yapacağız? Bir tane domates, iki üç tane de biber güzelce bir şekilde doğrayacağız. Yani bizim doğradığımız şekilde o ısıttığımız yağ, tencerede hani yağ ısıtıyoruz ya makarna üzerinde.
Hı hı. Evet, kavuruyoruz, doğru.
Onu güzelce bir şekilde kavurduğumuz zaman mutlaka bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu atalım. Ve biraz da pul biberimizi içine ilave edelim.
Harika.
O ona çok güzel bir tat verecek, çok güzel farklı kazandıracak. Mutlaka öyle yaptığımız zaman makarnamıza tadı değişecek ve çok güzel bir e, tad olacak. Sen ondan sonra ne yapabilir? Sade yapıp sadece üzerine peynir de koyabilir veyahut da domates biberi de yapabilir.
Hı hı.
O zaman tadı daha değişik olur.
Tabii, çeşit. Kesinlikle öyle. Ama dediğim şekilde de bazen de işte suyunu süzmeyip de suyunu çok fazla değil, tabii oranı ayarlayacaksınız.
Evet.
Kendi suyunda pişecek. Hani bulgur pilav pişirir gibi yani. Süzmeden muhteşem bir lezzet ve tad oluyor. Onu inşallah bir gün yapalım.
Tabii. Onu da verdiğimiz, onu da verdiğimiz e, ölçülerde yaparsak aynı şeyi e, yaşamış olacağız biliyorsun.
İzleyenlerimiz de görsünler. Hı hı. Evet.
Ama şu anda yaptığımız işlem de hemen hemen ona zaten e, yakın.
Tabii zaten aynısı, aynısı.
Evet, aynısı işlem.
Çünkü kuskus da makarna biliyorsunuz. Makarnanın farklı bir şekli, farklı bir boyutu. Ee, yine bu şekilde ben bu lezzeti de alacağıma inanıyorum zaten.
Evet.
Evet, suyumuz hazır mı usta? Alalım mı?
Suyumuz hazır. Şöyle ben suyumuzu vermeden önce ne yapalım?
Tamam.
Şöyle biraz domateslerimizi doğramıştık, hazırlamıştık. Domateslerimizi de şöyle içine ilave edelim. Domateslerimizi içine ilave ettikten sonra şöyle kaynar suyumuzla Hemen şöyle içine yavaş yavaş. Evet. Bir karıştıralım.
Baharatlarını ve tuzunu atmıştık zaten.
Evet.
Evet.
Yeterli herhalde değil mi? Şöyle hafiften.
Bence yeterli. Bu arada bir daha söyleyelim. bire iki efendim. bir kiloya iki kilo su, bir kaseye iki kase su, bir bardağa iki bardak su. Öyle değil mi usta?
Evet.
Oranlarımızı, su oranımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Kuskus da aynen bulgur pilavı yapar gibi, e, ayarlıyoruz ve ne yapıyoruz? Robotumuzun kapağını şöyle arkadan bir alayım ben. Evet.
Şöyle alalım.
Ve şöyle kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz efendim. Hemen beş on dakika sonra hazır olacak işte tabii ki, kesinlikle öyle.
Aslında çok çok güzel pişirme sağlıyor değil mi Ayşegül Hanım? Tane tane düşmesini sağlıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. En önemlisi tabii ki dibine tutmaması.
Evet, robotumuza bakalım. Evet, şöyle. Hemen kuskusumuz da hazırlandı sevgilicilerimiz. Şöyle bir Ayhan'ım yakından bir alabiliyorsan gördüğün gibi tane tane çok güzel bir şekilde kuskusumuz da pişti. Hemen hazırlandı. Şöyle kapağı hemen kenara alalım. Şöyle robotumuzun altını kapatalım tekrardan. Ve ben tekrardan şöyle,
Tabii ben şu an çorbaya bağlandım. Kopamıyorum çorbadan.
evet.
<laughs>
Şöyle demirimizi tekrar koyalım. Ondan sonra şöyle kuskusu da alalım yanımıza doğru. Evet. Gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz hemen çok kolay pişirimler sağlıyor. Kuskusumuz da hazırlandı şu anda. Evet. Kuskusumuzu hazırladık. Taze soğanlı tavuk kavurmamız hazır. Bir yandan da çorbamız pişmeye devam ediyor. Çorbamız güzelce bir şekilde pişmeye devam etsin. Ben de ona şöyle bir tane kırmızı biber doğrayacağım. O da ona farklı bir görüntü sağlayacak. Onun için
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.